Pavyon sahibi gidip üniversite üniversite gezmiyor. Sistemin içinde olanlar arkadaşlarını çağırıyorlar. Kız kardeşlerini çağıran ablalar var. Bu şekilde para kazanmak tatlı geliyor.
O seni elde edene kadar da seninle uğraşıyor. İstemesen de bu işin çarkın içerisine giriyorsun.
Tabii ki en ucuz içkilerden iki üç tane bile içseniz inanılmaz hesaplarla karşılaşabiliyorsunuz. Ben bunu ödeyemem dediğiniz anda tamam kardeşim gel seninle bir senet imzalayalım diyorlar. Bir sene boyunca o pavyonun hesabını ödüyorsunuz.
Kütahya'da pavyonlar kapatıldıktan sonra asayiş raporu var. Suç oranlarında ciddi azalma söz konusu. Sevgili seyirciler, Gündem Özel'e hoş geldiniz. Değerli gazeteci arkadaşım Okan Ateş'le birlikte bugün yine ilginç bir konuyu değerlendireceğiz.
Hı hı.
Pavyonları konuşacağız Okan. Son günlerde çok gündemde ama içeriği tam olarak biliniyor mu?
Evet.
Ne kadar biliniyor? Bunları masaya yatıralım istedik.
Aslında ne yazık ki bazı güzellemeler de yapılıyor sosyal medyada. Ancak böyle bir durum söz konusu değil. Yani hem suçun merkezi, suçluların merkezi, e, fuhuş, uyuşturucu, e, silah ticareti, her şeyin döndüğü bir yer.
Şantaj, tefecilik, her şey var.
Tabii ki, tabii ki. Hepsi var e, ve ne yazık ki bu e, işletmeler hala faaliyetini sürdürüyor Türkiye'de.
Evet, e, şimdi aslında hem inci tanelerimle çok konuşuldu, gündeme çok geldi.
Evet.
Bu da tartışılıyor. Yani bu hayatı televizyona yansıtmak bir özendirmek mi değil mi? Bunu da konuşuruz. Ancak Kütahya Valisi Musa Işın ilk olarak gündeme getirmişti.
Hı hı.
E, kentte on pavyonu kapatmıştı Musa, Sayın Vali Musa Işın.
Evet.
E, ve sonrasında tartışmalar e, gündeme bu şekilde de geldi. E, aslında toplumun çoğu tarafından alkışlandı bu hareket. Biz de haberlerini yaptık.
Hı hı.
Konuşması da oldukça aslında verimli bir konuşmaydı.
Hı hı.
Yani oradaki gerçek hayatı e, anlattı, gerekçelerini sundu. Zaten bu benim yetkim alanımda dedi ve on pavyonu kapattı.
Evet.
E, büyük bir e, destek aldı ama tepkiler de vardı.
Hı hı.
Sonrasında hayatımıza pavyon bu şekilde girdi.
Ya aslında tepkiler olması, insanlar şöyle düşünüyor. Pavyon kapatılır mı? Efendim siz işte insanların eğlencesine engel mi oluyorsunuz? Hayır. Valinin görevi şehrin güvenliğini sağlamaktır ve e, pavyonların da büyük bölümünde bir şehir için ya da o bulunduğu mahalle için güvenlik sorunu teşkil edecek işler yürütülüyor. Bu yüzden zaten kapatılması öneriliyor. Vali gidip de oradaki kafeleri, normal barları kapatmıyor sonuçta. Bu işletmelere.
Heh, tam olarak e, bardan, eğlence mekanlarından ciddi olarak ayrılan bir e, oluşum e, bu pavyonlar.
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Ya bunu karıştırmamak lazım.
Evet.
Elbette bir eğlence mekanına gidebilirsin, istediğini yapabilirsin, alkoldür, içecektir, eğlenirsin, arkadaşınla gidersin ama orada kendi alanın içerisinde kalabilirsin ve alanını geçtiğin anda zaten güvenlikler, oradaki çalışanlar müdahale eder.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Daha fazla uzatamazsın ama pavyonlar kendi içerisinde bambaşka e, dinamikleri var. İşte o dinamikleri konuşalım.
Evet. Bir şablonumuz var. Hı hı.
Arkadaşlarımızdan rica edelim, e, getirsinler.
Aslında bunları böyle tek tek konuşmak lazım Okan. Yani e, konsomatris nedir?
Evet.
Pavyona kimler gidiyor? Kimler tercih ediyor? Pavyondaki kadınlar nasıl çalışıyor?
Hı hı.
Yani şimdi çünkü farklı farklı metotlar var burada.
Evet.
Yani hani her konsomatrisin üç farklı işte e, görevi var. Yani biri sadece konuşuyor, biri e, ilişkiyi daha farklı boyutlara götürüyor.
Hepsinin farklı görevleri var. Hı hı.
Pavyonlarda fuhuş söz konusu mu?
Hı hı.
Mesela bu da çok bilinen bir şey değil. Ee, yani ne kadar e, fuhuş söz konusu onlar tam olarak bilinmiyor.
Hı hı.
Kadınlar nasıl tuzağa düşürülüyor? Sonuçta bunların bazıları da e, oradaki devir daim çok fazla, sirkülasyon çok fazla olduğu için sürekli bir e, yeni o e, çarkı döndürmek için yeni kadınlara ihtiyaç var, e, çalışanlara ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Peki bunlar nasıl tuzağa düşürülüyor? Ve pavyonlarda hesap ödemeyenlere ne yapılıyor gibi e, kafalarda soru işaretleri var. Hemen şöyle ilk maddeden başlayalım isterseniz. Kısa kısa anlatalım.
Evet. Şimdi konsomatris e, pavyonlarda çalışan, e, zaman zaman dans eden yaş gruplarına ayrılan kadınlar. Bu kadınlar ne yapıyorlar? E, eğer ki gençse, dans edebiliyorsa, ki burası kadınlar için çok önemli çünkü dans edebilen daha çok para kazanıyor. E, öncelikle masalara gelen beyefendilerin, oradaki erkeklerin masalarına oturuyorlar. Oturdukları zaman da vol denilen içkileri var. Meyve suyu ya da başka bir içki. Onların her içtiklerinin başına para alıyorlar. O da şöyle, diyelim ki o içki beş yüz lira. iki yüz ellisi konsomatrisin, iki yüz ellisi mekanın oluyor. O evet.
Ve onları saymak için de, çünkü şimdi bir masaya gittin, gece boyu oradasın, eğleniyorsun, iki saat geçti, üç saat geçti.
Hı hı.
E sen de şimdi içtiğin için bir de aslında çok da dayanıklı oluyorlar. Bu da ilginç.
Zaten hepsi e, o içkinin saf halini içmiyor. Sulandırılmışını içiyor ya da meyve suyu içiyor, soda içiyor. Yani içkiyle zaten o kadar duramaz. Çünkü bir gecede sekiz dokuz tane içtiği için ayakta kalamaz.
Ama karşı tarafı o içkiyi açtırdığı için de e, bileklik takıyor kollarına. Mesela o sayısını e, takip etmek için farklı farklı bu şekilde e, kendileri e, o kayıt altına almak adına farklı taktikleri var.
Evet, bileklik takanlar var. Şöyle bir sistem de var. Kartları var. E, bildiğimiz kart vizit gibi kartlar. Onun üstüne garsonlar gelip bir tane çentik atıyorlar. E, işte bu kadar oldu diye. Gün sonunda da ona göre hesabını alıyor. Yani çok e, çirkin bir ortam aslında. E, ve o kadınların oraya düşme sebebi de çoğunun borçları, öğrenciler oluyor. Çok fazla öğrenci var özellikle pavyonlarda. E, belli bir miktar borç oluyor. Şurası çok önemli. E, çok konuşulan bir şey değil bu. E, ama o borçlar nereden oluşuyor diye sorduğumuzda da kumar borcu çok fazla var. Ee, özellikle yasa dışı bahis sitelerinde e, slot oyunlarını, e, dijital oyunları oynayan genç kızlar e, ne yazık ki bu bir süre sonra borç dağı olunca pavyona kadar gidebiliyorlar. Bu hikayeler çok fazla var. Aslında bu da bağlantılı. Yani aslında bu suç e, mekanizmaları öyle bir işliyor ki Bir yerden kumar oynatıyor, oradan borç batağını düşürüyor, o borç batağını alıp pavyona düşürüyor, oradan e, fuhuş çetelerine gidiyor.
Nasıl oluşuyor?
Yani büyük bir sarmal var aslında e, ve bunların hepsi birbirine bir kasnak gibi dişileri geçirmiş şekilde.
E, pavyona kimler gider? Aslında bunu da konuşmak lazım. Yani hangi toplumun hangi kesimi e, pavyonu te- tercih ediyor?
Hı hı.
Pavyonlar saat e, yirmi iki gibi işte o e, konsomatrisler geliyorlar, hazırlanıyorlar, işte kıyafetlerini giyiyorlar.
Hı hı.
Sonra yirmi üç gibi aslında eğlence başlıyor.
Evet.
Müzik çok e, işte hareketli müzikler söz konusu ve sabah beşe kadar da genellikle bu pavyonlar açık. Sen pavyona gittiğin takdirde orada işte e, içkilerini içiyorsun, eğleniyorsun, müzikle seni o ışıklarla, müziklerle bezenmiş ortamda seni istedikleri şekle getiriyorlar ve hesabı şişkin hale getirip para kazanmak istiyorlar.
Evet. Tabii ki.
Aslında burası bir ticarethane, yani her şeyden öte.
Tabii ki. Hı hı.
E, pavyonları da aslında toplumun belli bir kesimi, yani Anadolu'da ve ücra köşelerde genellikle biz e, buraları görüyoruz.
Hı hı.
Anadolu'nun belli yerlerinde görüyoruz. Aslında birçok e, ilde de de böyle yavaş yavaş kapatılıyor, tıpkı Kütahya'da olduğu gibi.
Hı hı.
E, Ancak tabii ki bir eğlence mekanı olarak hayatına devam ediyor. Yani toplumda aslında belki de yer edinememiş, tabii genel olarak bunu söylüyoruz, herkes için söylemiyoruz.
Hı hı.
Yer edinememiş, hani belli bir tabakanın altında olan insanlar, belli bir yaşın, evet yani belli bir yaş aralığı da söz konusu.
Eğitimsiz diyelim genel olarak, evet. Hı hı.
Yani genç kitleyi oralarda çok fazla göremiyoruz yani.
Şöyle, gece özellikle üçten sonra genç, daha genç yaşta olanlar gidiyor. Onlar da neden gidiyorlar? Ee, gece kulüplerinde eğleniyorlar, barlarda ve bir after denilen parti aranıyor ve bu after'ı, evet, o eğlencenin sonrasını da pavyonda bitirenler de oluyor.
Farklı bir eğlence tarzı.
Yani sadece kırk beş elli yaş, altmış yaş da değil. Gece ikiden üçten sonra daha genç kesiminde gittiği oluyor. Ne yazık ki.
Aynen öyle. E, pavyondaki kadınlar farklı farklı e, şekilde çalışıyorlar aslında.
Evet.
Yani üç dala ayrılıyorlar. Bunlardan biri aslında e, baktığın zaman pavyonun o e, içerisindeki genelde bize sunulan e, kısmını oluşturan kişiler.
Hı hı.
Bunlar kim? İşte ben gidiyorum. Aslında sizin sandığınız gibi benim fuhuşla onunla bununla işim yok deniliyor ya. E, gidiyorum işte masaya oturuyorum. Hani bir müşterinin masasına oturuyorum.
Hı hı.
Onunla birlikte sohbet ediyoruz. Asla bana dokunmaz, etmez tarzında e, bir kısmı bu.
Hı hı.
Ama bir diğer kısmı da işte o muhabbeti, samimiyeti ilerletip e, fiziksel temasa da geçirebilen e, kişiler, pavyonda çalışanlar
Evet. Evet. Karşısındakine dokunup kendisine dokunulmasına da izin veren kişiler oluyor.
kişiler e, ve bir diğeri de artık pavyonda tanışıp dışarıda fuhuşa kadar ilerleyen kişiler.
Evet.
Yani farklı farklı dalları var, farklı farklı çalışan tiplemeler var. Dolayısıyla hani öyle fuhuş yok. Hani biz gidiyoruz sadece sohbet ediyoruz.
Mümkün değil.
Böyle bir şey söz konusu değil. Gerçekten bir suç mekanizmasının olduğu bir yer. Çünkü işte borçlanıyorsun, o borç batağından kurtulmak için sen tefecilere yönlendiriliyorsun ki onları da birazdan e, konuşacağız.
Hı hı. Hı hı.
E, ve bunların işte merkezi tam da burası. O masa, yani masum görünen bir masaya oturuyorsun ve sonrasında zaten orası... E şimdi mesela erkeklerin çoğu aslında istediği sevgiyi, istediği ortamı ailesinde, belki eşinde bulamadığı ortamı gidiyor orada buluyor.
Evet.
Güzel bir söz duyuyor, hoşuna gidiyor şimdi erkeklik içgüdüsüyle.
Şu mümkün değil Aziz zaten. Yani ben gidiyorum sadece eğlenmeye gideceğim diye bir şey söz konusu değil. Bir gidersin, iki gidersin. Üçüncüde alkolün etkisiyle senin altından girer, üstünden çıkar. Bir şekilde seni borç batağına da sokarlar, fuhuşa da sürüklerler. Kurtulabilme ihtimalin yok.
Zaten oradaki işte kadınların görevi de bu.
Tabii ki.
Yani hani zaten bunu yapıyorlar. Hani işte evinde mutsuz olan, evli olan işte ya da evli olmayıp mutsuz olan insanları hedefe oturtup bunların işte yuvasını da yıkıyor, parasını da alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama o batmış, bitmiş, belki intihar edecek, bunların hiçbiri önemli değil.
Evet.
Çünkü o da hayatta kalmak zorunda.
Evet.
Gerçekten e, baktığın zaman o konsomatrisin de çok zorlu bir hayatı söz konusu. Ya da çok iyi kazanıyor. Kazandığı için sadece bunu yapıyor.
Evet. Şimdi şurası var. Sosyal medyada bazı konsomatrisler e, videolar paylaşıyorlar. Ben işte pavyonda çalışıyorum, şu kadar para kazanıyorum, şöyle mutluyum, böyle mutluyum diye.
Evet, sokak röportajlarında görüyoruz.
Bakın yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar. Buna yüzde yüz emin olabilirsiniz. Kolları buradan buraya kadar kesik, gözlerinin altı mosmor, e, zayıflamış, bakımı belli bir seviyenin çok altında, belli ki çok kötü bir hayat yaşıyor ve bu şekilde güzelleme yaparak başkalarını da oraya çekmeye çalışıyor. Nasıl tuzağa düşürülür sorusunun cevabı aslında buradan da geliyor. Sadece o bahsettiğimiz pavyon baronları değil, içeridekiler de bir şekilde birilerini ağına düşürmeye çalışıyorlar.
Tabii.
Çünkü bundan da para kazanıyorlar.
E zaten şöyle de bir şey var şimdi Okan. E, şimdi o pavyonun sahibi. Oraya bir sürü kadınlar geliyor, çalışıyorlar.
Hı hı.
Onlardan birini beğenebiliyorlar. Yani baş, oradan da başlıyor zaten.
Tabii ki.
Sen ona evet demediğin takdirde orada da bir sıkıntı baş gösteriyor ve onu o seni elde edene kadar da seninle uğraşıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani istemesen de bu işin çarkın içerisine giriyorsun.
Tabii ki kaç kadın bu yüzden öldürüldü.
Yani sen müşteriyle birlikte olmak istemiyorsun ama patron sana ya da bir zengin biri gelip kafayı sana takmaya çalışıyor ki İnci Tanelerim dizisinde de aslında bunları e, göstermeye çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani ana karakter sadece dans edip işte masaya ben oturmam diyor. Ben sadece dans ederim ama bir müşteri geliyor ve orada e, zorla onu masasına oturtmaya çalışıyor ve kavgalar çıkıyor falan.
Hı hı.
İnci Tanelerim demişken hani orada da aslında evet bir özendiricilik var mı tartışılır ama bir anlamda da anlamda da oradaki gerçek hayatı da aslında bu şekilde e, yansıtabiliyorlar.
Hı hı.
E, ve e, toplumun şu anda günüm son bir ayda en çok konuştuğu konuların başına geliyor pavyonlar bu şekilde.
Evet. Ama bunu kesinlikle söylemek gerekiyor. Burada yaşayan, burada yaşamını sürdüren kadınların hayatı güzel falan değil.
Hiçbir şekilde özenilmesin. Böyle bir şey mümkün değil.
Kesinlikle. Ee, kadınlar e, onu aslında pavyonlarda fuhuş söz konusu, bunu konuştuk.
Evet.
Evet, söz konusu.
Evet.
Yani hatta bunun dalları var işte.
Kesinlikle.
Üç dala ayrılıyor ve onlardan biri de kesinlikle bu.
Evet.
Çünkü şimdi sen bir masaya oturdun, çalışıyorsun, belli bir miktar para kazanıyorsun ama o adam sana bunun on katını teklif ediyor.
Hı hı.
Çünkü adamın parası var.
Hı hı. Bu arada özellikle fuhuş yapan kadınlar e, kırk yaş ve üzerinde olanlar oluyor. Çünkü artık dans etmekle e, pek haşır neşir olamıyor.
Para kazanamıyorlar.
E, ve özellikle Anadolu'da beş yüz liralara, bin liralara bu şekilde e, gidiyorlar ve oraya gelenlerle fuhuş yapıyorlar.
Yani evet, söz konusu, sorunun cevabı. Kadınlar nasıl tuzağa düşürülüyor Okan? Aslında yine konuşmanın arasında değindik.
Şöyle ki birincisi, evet birincisi kesinlikle borç. E, borcu olan, üniversite çağında olan e, genç kızlar bu şekilde çağrılıyor. Onlar da arkadaşları aracılığıyla gidiyorlar. Dediğim gibi yani herhangi bir pavyon sahibi gidip üniversite üniversite gezmiyor. Zaten sistemin içinde olanlar arkadaşlarını çağırıyorlar. Kız kardeşlerini çağıran ablalar var. Ve bu şekilde para bir süre tatlı geliyor. Çünkü ilk süreçte gittiğinde sadece masalara oturup sohbet ediyorsun. Çünkü klasman klasman ilerlediği için bu şekilde para kazanmak tatlı geliyor. Yani bir gecede on tane içki içse belki on bin lira, yirmi bin lira para kazanacağını düşünerek gidiyor ve devam ediyor. Bu şekilde devam edince de o sarmaldan çıkmak artık kolay olmuyor. İlk yolu bu. Onun dışında sosyal medyadan yine ava çıkıyorlar. Mekanda çalışan garsonlar çevresinde tanı- tanıştıklarıyla sevgili olup sonrasında o sevgililerini yine pavyona düşürmeye, ikna etmeye çalışıyorlar. Ya bunların hepsi dediğim gibi aslında inanılmaz bir organizasyon ve bu organizasyon sürekli işliyor yani.
Ya aslında şöyle, hani ne kadar kötü olabilir ki bakış açısıyla bile girilip, girilip daha sonra işin içinden çıkılamıyor ve az önce garsonlar dedin, bunların da çok önemli görevleri var.
Evet. Evet.
Hepsinin değil, ancak şimdi burada tamam kadın erkek ilişkisi bir şekilde fuhuşa kadar gidiyor.
Tabii ki. Hı hı.
Ama eşcinsel ilişki nasıl olacak? İşte bunu da aşmak için bazı garsonlar özellikle eşcinsel olarak çalıştırılıyor ve bu da orada gelip talep eden müşterilere sunuluyor bir şekilde.
Evet.
O da aynı şekilde çarkın içine girmiş olabiliyor. Yani fuhuş, eşcinsel bir fuhuş bile söz konusu.
Hı hı.
O kadar da iğrenç bir alan haline dönebiliyor yani.
Kesinlikle. Aynı zamanda garsonlar polis gelecekse ona haber vermek için, içerideki suç aletlerini saklamak için de görevliler. Çünkü içeride uyuşturucu da var, silah da var. Yani bunların hepsi bulunduğu için o sırada hemen bu işleri halletmek adına da çalışıyorlar.
Ee, yani e, pavyonlarda hesap ödemeyenle ne yapılır? Bu soru da merak ediliyor.
Hep şu söyleniyor, dayak yersin.
Dayak yemezsin.
Sadece değil.
<laughs> Ya dayak yeme, yani dayak yemezsin yani.
Sadece bu değil ve güncel, evet iki bin yirmi dörtte yemezsin.
Hani.
Size bir güzel senet yapıyorlar. O seneti imzalatıyorlar. Dayak yemekten beter ediyorlar.
Ee, burası aslında çok daha tehlikeli. Dayağın acısı üç günde geçer ama o senetler aylarca ödeniyor. Çünkü e, en ucuz içkilerden iki üç tane bile içseniz e, inanılmaz hesaplarla karşılaşabiliyorsunuz. Belki tekel bayiden elli lira yüz liraya alacağınız şeyleri iki bin üç bin lira yazıldığı için bu kez hesap bir geliyor on on beş bin lira. Ben bunu ödeyemem dediğiniz anda tamam kardeşim gel seninle bir senet imzalayalım diyorlar. O senet on bin lira on beş bin lira faiziyle oluyor yirmi yirmi beş belki otuz. Bir sene boyunca o pavyonun hesabını ödüyorsunuz. Ee, dayak yesem daha iyiydi <laughs> diyorsunuzdur belki içinizden ama
Evet. Ve aslında burada Okan tehdit ve şantajlar da çok ciddi şekilde var.
tabii ki.
Yani bir üst düzey yönetici ya da kamu görevlisi bir şekilde oraya gitti, eğlenmek istedi.
Hı hı.
Sonuçta e, sivil bir hayatı var bu kişilerin de.
Hı hı.
Yani sürekli kamu görevlisi değil. Dikkat etmesi gerekiyor ama etmeyenler de var.
Hı hı.
Ee, arkadaşlarıyla hadi gidelim pavyona diyorlar mesela. Orada da yine erkek dürtüsü, işte kadınlarla hoşbeş, muhabbet, sohbet. Bundan sonra işte devreye ne giriyor? Şantaj ve tehdit giriyor.
Evet.
Yani oranın sen bir kolluk amirisin ya da herhangi bir kamu görevlisisin.
Fotoğraflar, videolar. Hı hı.
İşi düştü sana bu. Yani zaten bu şekilde güçlenebiliyorlar. Yani aslında o çarkın içerisindeki bazı kamu görevlilerini, yetkilileri de ele geçirdikleri için kimine e, şey rüşvetle, kimini şantajla ele geçirdikleri için bu şekilde cezalardan da birçok e, suç oranlarını da hep aşağı çekiyorlar, kapatıyorlar.
Evet. Hı hı.
Atıyorum geliyorlar, gerekli işlem yapılmadan gidiliyor gibi şeyleri de tam da yine bu kadınlar sayesinde yapıyorlar.
Hı hı.
Tehdit, şantaj, video kayıtları söz konusu oluyor. Ee, sen şimdi bir kamu görevlisisin, gittin, eğlendin.
Hı hı.
Hani bir, bir gece bir içeyim falan dedin, e, çekti seni, ne yapacaksın?
Geçmiş olsun.
Ve tehdit ediliyorsun. Ben bunu yayınlarım. Ne yapacaksın? Onların söylediğini yapmak durumundasın.
Evet.
Sigorta yapılıyor mu Okan?
Sigorta şöyle.
Yani hani <clears throat> tamam çalışıyorsun. Hatta otuz gün çalışıyorsun neredeyse falan.
Evet.
Sigorta?
altı gün yatıyor. Sigorta yapılıyor ama altı günlük yatıyor. Garsonlara yapılıyor. Bazılarına yapılıyor, bazılarına yapılmıyor. Yatan maaşları üzerinden de yapılmıyor. Yani en düşük sigorta ücreti yatırılıyor. Onlar da altı günlük yatılıyor. Part time çalışıyormuş gibi oluyor aslında. Ee, ve aldığın bahşişin ya da oradan aldığın ekstra paraların da sigortaya yine girişi olmuyor. Bu anlamda da gelecek adına da çok hayırlı bir yer değil yani.
Şimdi aslında şöyle bir özetledik. <clears throat> Kütahya ile başladık.
Hı hı.
Ee, Sayın Musa Işın, Sayın Valimizin o uygulamasıyla başladık ve e, şöyle bitirmek istiyorum. Kütahya'da pavyonlar kapatıldıktan sonra asayiş raporu var.
Hı hı.
Ciddi azalma söz konusu. Yani suç oranlarında ciddi azalma söz konusu.
Hı hı.
Dolayısıyla işte suç merkezi derken Sayın Vali ne kadar doğru olduğunu bir, bir aylık süre içerisinde elde edilebiliyor.
Hı hı.
Ee, tabii ki insanlar eğlensin ama bu şekilde değil.
Evet, Sayın Vali bir mücadele başlattı. Ben bundan sonrasının çorap söküğü gibi geleceğini düşünüyorum. Yani e, Kütahya'dan başlayan bu anlayış bence tüm Türkiye'ye yayılacaktır. Suç unsurunu ortadan kaldırmak adına eğlenceye kimse karşı değil. Yine eğlensin insanlar.
Tabii pavyon adı pavyon kalsın ama e, olabildiğince e, sınırları içerisinde bu şekilde ilerlesin.
Pavyon kalsa hiç problem değil.
Yani o az önce anlattığımız suç oranları, fuhuş, e, iğrenç olaylar yaşanmadıktan sonra evet sen gidip sohbet mi etmek istiyorsun, tamam, ama bu şekilde değil.
Aynen öyle. Tabii canım. Yani dans da edebilir birileri. Bu da problem değil.
Ya biz anlatmadık yani çok şey var, kavgalar çıkıyor, cinayetler işleniyor.
Tabii ki.
Hani e sen işte onunla konuştun, konuşamazsın, aşklar yaşanıyor.
Hı hı.
Ya sen gidiyorsun, müşterisin, ee, bir pavyonda yine arkadaşlar o şemayı verelim.
Hı hı.
Bir pavyonda birine aşık oldun, seviyorsun. E ama o çalışması lazım. E başkasının masasında görüyorsun, gidiyorsun ikisine vuruyorsun.
Hı hı. Evet.
Ya bunlar da yaşanıyor yani. Dolayısıyla e, çok da masum bir yer değil senin dediğin gibi.
Kesinlikle öyle. Dediğim gibi bu e, çorap söküğü gibi ilerlemesini beklediğimiz bir uygulama. Göreceğiz ilerleyen günlerde.
Evet. Ee, teşekkür ederiz Okan.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sevgili Gündem Özel takipçileri, bugünkü programımızı pavyonlara ayırdık. Onu özetlemeye çalıştık. O ne kadar masum ya da ne kadar masum olmadığını size anlatmaya çalıştık. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.